Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni bir dizimiz olan Bay Yanlış dizisinin 4. bölümü yayınlandı ve reytingler tavan yaptı. Evet arkadaşlar, reytinglerde en üst zirvelere kadar giden Bay Yanlış dizisinin Can Yaman'ı ve Özge Gürel'inden çok güzel kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Ve çok güzel özel görüntüler oldu. Sizler de izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Ve Can Özgür ve Ezgi'nin birbirlerine uyumu ve birbirlerine olan reftarı çok güzel ve yani çok didişmeli ama insanlar tarafından sevilen bir didişmeydi. Ve sizler de Can Yaman'ın şirinliklerini ve Özge Gürel'in o şirinlik yaptığı ve sakarlıklarını görüp gülmemek elde değil arkadaşlar. Yani çok güzel sahnelerimiz oldu ve sizler de izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yaz başlayan dizilerden çok güzel özel görüntüleri benim kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videom sizler için bilgilendirici ve hoşunuza giden bir video olmuştur. Hoşça kalın.